Ben yüreğimle gelmiştim sana ve o kadar güzel duygularla sevdim ki seni. Bir gün bırakıp gidersin diye hiç düşünmedim. Senin hayalini kurmak bile o kadar güzelken mutluluğu yalnızca sende yaşadım ben. Şimdi gidişinle yaşarken ölmenin ne demek olduğunu öğrendim ben. Hiç pişman değilim seni sevdiğime. Sen beni sevmemiş olsan bile bu yürek senindir. Nefes aldığım sürece.